Selam hanımlar, beyler, nasılsınız, iyi misiniz? Beni sorarsanız iyiyim. Bugünkü menümüzde anne köftesi var. Buyurun malzemeyi sayalım. Yarım kilo kadar kıyma, 2 kuru soğan, bir yemek kaşığı domates salçası, baharatlarımız bir tatlı kaşığı reyhan, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı neydi bu? Zerdeçal, <laughs> bir tatlı kaşığı da tuz. Bir bardak da kendi yaptığım ekmeklerden galeta. Önce soğanı doğrayayım. Soğan ister rendeleyin, ister robottan geçirin, ister böyle doğrayın. Küçük küçük. Rendelenince soğan suyunu veriyor robottan da geçirince. Böyle iyi olur. Hafif de dişe geliyor. Tabii soğan sevmeyenler katmayabilir. Kendi tercihleri. Böyle yapıp hazırlayıp şoklayıp dondurucuda da bekletebilirsiniz. Hemen acil çıkarıp pişirirsiniz biri geldiğinde. Ya da bir yere gittiniz, geç kaldınız. Geldiniz, hemen çıkarıp kızartabilirsiniz. Yanına bir pilav, bir makarna. Soğanı ne kadar bol olursa o kadar güzel olur. Yumurta kırmıyorum ben köftelere. İsteyen kırabilir. İlk soğan acı değildi, bu acıymış. Gözlerim yandı.
Baharatları atalım. Salçayı atalım. Galeta unu. Şimdi yoğurma da sıra. Bismillahirrahmanirrahim. Maydanoz falan da katabilirsiniz. Dediğim gibi tercihe bağlı baharat, içine katılan yeşillik falan tercihe göre o. Ben de şu anda yok maydanoz. Reyhan kattığım için zaten reyhan da ete yakışıyor, et yemeklerine. Böyle yapıp birazını kızartabilirsiniz. Birazını kaldırabilirsiniz. Dediğim gibi şoklatıp derin dondurucuda saklayabilirsiniz. Yalnız donmuş açılmış kıymayı değil. İlk aldığınız kıymadan yaparsanız dondurulmuş bir daha çözülmüş yiyecekleri kullanmayın. Benim bu dondurulmuş açılmış. O yüzden hepsini kızartacağım ben. Zaten kalabalığız. Yoğurdum. Şimdi köfteyi yapalım. İster uzun uzun yapın, ister yuvarlak yapın. İsteğe bağlı o. Şöyle. Bir ceviz büyük bir ceviz büyüklüğünde alın. Parmak köfte de yapabilirsiniz. Şöyle. Yumurtasız dağılma olur mu derseniz olmuyor. Ben hep böyle yaparım. Evet hanımlar beyler, köftemiz bitmek üzere.
Şimdi de kızartmaya alacağız. Malzemelerinde sıvı yağ da var kızartmak için. Her zamanki gibi eksik malzeme. Şöyle hafif de bastıralım. Şöyle bak. Şimdi yağ alıp tavaya kızartalım. Tavamı yine ısınmaya koydum. İnşallah <laughs> yangın çıkarmazsın. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle bir bardak sıvı yağ, zeytinyağı, hangisini isterseniz. Böyle bir tabağa da havlu kağıt koydum. Kızınca yağ, tava zaten kızgındı. Bir tane atalım bakalım. Evet. Görünüyor değil mi? Görünüyor. Bismillahirrahmanirrahim. Mangalda da olur bu köfte. Izgara tost makinesinde de olur. Dediğim gibi şoklayıp derin dondurucuda da bekletebilirsin ama çözülmemiş kıyma. İlk aldığınızda yapın. Çeviriyoruz hemen. Köfteyi sık sık çevirin, içi çiğ kalmasın. Yanında da pilav, makarna, patates püresi, her şey gider. Ekmek arası da yapabilirsiniz. Yeşillikle, domatesle falan. Tercihinize bağlı. Çeviriyoruz yine.
Kızaranları alıyorum tabağa. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın hiç dağılma olmadı. Yumurta katmadığım halde. Bunları sonradan atmıştım. Bunlar biraz daha kızarsın. Bismillahirrahmanirrahim. Parmak köfte de yaptım birkaç tane. Güzel. Çeviriyoruz yine. Köfteyi devamlı çeviriyoruz. Eti çevirmiyoruz et kızartırken ya da mangaldayken. Bu da bir püf noktam olsun size. Çok kızartın. Yanına makarna yaptım ben. Makarnayı da servis edeceğim. Yine çeviriyorum. Böyle bu kadar servis ederken de görüşürüz. Evet hanımlar beyler, anne köftemiz hazır. Yanına da salata yaptım. Ayran, makarna. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.